Evet, dediğimiz gibi bildiğiniz düzgün dörtgen diye söylediğimiz şekil aslında bildiğiniz karedir. Bunu da yeri gelmişken vurgulamış olalım. Şimdi burada bir etkinliğin belli bir kısmını aldım. Kalanını ödev olarak göndereceğim. İlk satırı zaten yapılmış. İkinci satırını da ben yapayım. Kalanı göndereceğim veli gruplarından. Onları siz yapacaksınız. Şimdi eşkenar üçgen diye bildiğimiz söylenen şekil aslında düzgün üçgenin bizim daha çok kullandığımız adı. Düzgün üçgene biz eşkenar üçgen diyoruz. Eşkenar üçgenin özelliklerini inceleyelim. Ne demiş? Düzgün çokgenin kenar sayısı 3, düzgün çokgenin köşe sayısı 3, düzgün çokgenin bir köşesinden çizilebilen köşegen sayısı 0 ya da yok. Düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen ile oluşan üçgen sayısı yine 0. Düzgün çokgenin iç açılarının toplamı 180. Düzgün çokgenin, burada yeni bir soru gelmiş. Bir iç açısı. Şimdi bu düzgün çokgenlerin her bir iç açısı eşit ya. Yani şu neyse bu da aynı ve bu da aynı ya. Toplamlarının da 180 olduğunu biliyorsam birinin ne olduğunu bulmak için 3'e bölerim. 3 tane aynı açının toplamı 180 olduğu için. O da 60 derece olur. Dış açılarının toplamı her zaman 360'tır. Bir dış açısı düzgün üçgenin, yani şuraya çizelim. Bir dış açısı, yani şurası acaba kaç? 120'dir. Nereden buluyorum bunu? 3 tanesinin toplamı 360 ya. Toplamları her zaman 360'tır. 120 derecedir deriz. Dörtgene bakalım, yani düzgün dörtgen. Başka bir adıyla, bizim daha çok bildiğimiz adıyla kare. 4 tane köşesi var, kenarı var. 4 ne demiş? Düzgün çokgenin köşe sayısı 4. Düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı böyledir. 1. Düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen ile oluşan üçgen sayısı 2. 2 tane üçgen oluştu. İç açılar toplamı 2 üçgen oluştuğu için 180 çarpı 2'den 360 derece. Bir iç açısı, yani şurası 360 dereceyi 4'e bölerim. 90 derece olur. Düzgün çokgenin dış açılarının toplamı 360'tır. Her ne olursa olsun 360'tır. Bir dış açısını bulmak için de 360'ı 4'e bölerim. 90 olur. Şimdi ben size şurada bir tane bilgi vereyim. Engen için yapalım bunları. Engen, yani herhangi bir çokgen anlamında formüllerini vermiş olayım. Engende kaç kenar vardır? N tane. Kaç köşe vardır? N tane. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı nedir? N-3 tanedir. Bir köşesinden çizilen köşegen ile oluşan üçgen sayısı nedir? N-2'dir.
Düzgün çokgenin iç açılar toplamı nedir? Üzerine yazıyorum. N-2 çarpı 180'dir. Siz daha güzel yazın. Buraya sığdıramadım. Düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü nedir? Şöyle yapalım. N-2 çarpı 180 iç açılar toplamı ya. Bu iç açılar toplamını n'e bölersen, yani kaç tane iç açısı varsa ona bölersen bir iç açısını bulmuş olursun. Düzgün çokgenlerin dış açıları toplamı bu her zaman 360. Düzgün olsun olmasın. Düzgün çokgenin bir dış açısı da 360 bölü n olur. Bunun devamında zaten etkinlik verdiğimde, gönderdiğimde en altta engen olacak. Onu da bu bilgileri hatırlayarak doldurun. Şimdi düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsünü bulalım. Şimdi bir iç açısının ölçüsünü bulmak için önce iç açılar toplamını bulalım. İç açılar toplamı nasıl bulunuyordu? 8'den 2 çıkarıyordun. Sonra da 180 ile çarpıyordun. Ve buradan 6 çarpı 180'den kaç oluyor? 1080 oluyor. Neyi buldum ben şimdi? Sekizgenin iç açılar toplamını buldum. 1080 derece. Bu bir düzgün sekizgenmiş. Düzgün sekizgen ne demek? Tüm kenarları eşit ve de tüm iç açıları da eşit. Sekizgende kaç tane iç açı var? 8 tane. 8'i de eşitmiş. Düzgün dediği için bunu anlıyorum. Bunların toplamının da 1080 olduğunu biliyorum. 8 tane aynı şeyin toplamı 1080 ise birini bulmak için 1080'i 8'e bölerim. Normal bölme işlemini yaparım. Ve de 135 dereceye ulaşırım. İşte bu doğru cevabımız olur. Sekizgen nedir? Şöyle çizebilir miyim? Bir dakika, böyle olmadı. Düzgün sekizgen. Düzgün sekizgen. Şu çizmesi de zor biraz. Şöyle bir şey. Düzgün sekizgen. Tüm kenarları eşit çizmeye çalıştım. Her bir iç açısı da eşitmiş ya bu. Düzgün sekizgen dediği için bunu biliyorum. Düzgün. Şunun biri işte 135 derece olur. Anlaşıldı mı? Bunun bir yolu daha var. Aslında daha kolay.
Dış açıdan yola çıkarak cevaba ulaşmak. Şimdi dış açılar toplamı hep 360 derece ya. Sekizgende de 8 tane dış açı var ya. Sekizgenin çizelim hadi şuraya. Bu sefer daha iyi oldu. Sekizgenin bir dış açısı, yani şurasını bulabilirim. Top normalde burada da var. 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 Burada da ve burada da. 8 tane dış açısı var. Ve bunların 8'i de aynı şey. Ve bunların toplamı da 360 derece. 360'ı 8'e bölerek birini bulabilirim. 4 falan filan 45 derece olur. Uzatmayalım. Bunun biri 45 derece. Dış açısı 45 derece ama. İç açısı nasıl bulunur? Bunlar bütünler açı ya. 180'den 45'i çıkartırsın, yine 135 dereceni bulabilirsin. Şimdi burada formülleri verdim. Bunları da yazın. Az evvel uyguladığımız şeylerin formül halleri. Ne demişiz? En kenarlı bir düzgün çokgen için iç açıların ölçüleri toplamı bu. N-2 çarpı 180. Bunları defterinize yazacaksınız. Yıldızı unutmayın. Bir iç açısının ölçüsü iç açılar toplamını köşe sayısına, iç açı sayısına bölerek bulunur. Dış açılar toplamı her zaman 360'tır. Bir dış açısını da 360 bölü n şeklinde buluruz. Bu ödev olsun. Hatta bu ödevin açıklamasını da sizden bazılarınıza göndereyim, vereyim. Kim yapsın bu ödevi? Bu sefer 7A'dan Alperen yapsın. Videoya çeksin. Göndersin bize. Devam edelim biz. Şimdi bir dış açısı 30 derece olan düzgün çokgenin iç açılarının toplamını bulunuz demiş. Şimdi bakın, çokgenin kaçgen olduğunu bilmiyorum. Ama bir yerlerde şöyle bir dış açısı olacak ya bunun. Bu böyle devam edebilir. Şu dış açının 30 derece olduğunu biliyorsam, bunun düzgün çokgen olduğunu biliyorsam, diğer dış açılarının da 30 derece olduğunu bilirim, değil mi? Ve de dış açılarının toplamı her zaman 360 derece olduğu için kaç tane 30 derecenin toplamı 360 derece yapar sorusunun cevabı bana bu çokgenin kaçgen olduğunu verecek. O zaman 360'ı 30'a böldüğüm zaman 12 çıkar. Uzatmayayım işlemi. Yani 12 tane 30 derece olmalı burada. 12 tane dış açı olmalı. 12 tane dış açı varsa bu bir 12'gendir. Tamam mı? 12 genin iç açılar toplamını da ister formülle bul. N-2 çarpı 180 ile, yani 12 eksi 2 çarpı 180'den 10 çarpı 180'den 1800 diyebilirsin. İstersen önce bir iç açısını şuradan bul. İkinci yolu anlatıyorum. 150 derecedir. Bir iç açısı 150 ise 12 tane de bundan varsa 12 çarpı 150 yaparak da 1800'ü bulabilirsin. Anlaşıldı mı? Güzel bir soru. Düzgün çokgenlerden oluşan bir şekil var burada. Bize ABC açısının ölçüsünü soruyor. Yani nereyi? Şurayı soruyor. Tamam mı? Şimdi burada öncelikle her bir çokgen için iç açılarının ne olduğunu bulacağım. Düzgün çokgen oldukları için bir iç açılarını bulabilirim. Şimdi beşgenin 540 derecedir. Yeşil olan bir beşgen. 540'ı 5'e böldüğüm zaman 108 derece çıkar. Yani beşgenin bir iç açısı 108 derece. Şöyle yakınlaşırsak şurası 108 derece. Şöyle kırmızıyla boyadığım yer. Sarı bir düzgün dörtgen. Düzgün dörtgen demek kare demek. Kare demek de bir iç açısı 90 derece demek. İstersen deminki formülden hareketle de bulabilirsin. Buradaki mor bir düzgün üçgen. Düzgün üçgen demek eşkenar üçgen demek. Eşkenar üçgenin de bir iç açısı 60 derecedir. Bunları bildiğim için işlemini yapmak istemiyorum. Siz isterseniz yeşil için yaptığımı bunlar için de yapabilirsiniz. Son durumda burada bir tam açı oluştu. Biz buna tam açı deriz. Tam çember olduğu için. Ve bunun toplamı 360 derece olur. Peki 108, 90 ve 60'ın üzerine ne eklersek 360 olur? Artık soru bu. Toplarsın 108, 90 ve 60'ı. Herhalde 258 yapıyor. 360'tan da 258'i çıkarırsan ne yapıyor? 102 yapıyor sanırım. 102 derece cevap olur. Çocuklar burada da bir 5 dakika ara verelim. Siz durdurun videoyu devam edersiniz.